Her şeyi gördük. Ben uyur uykulak arası bir şeydim, hani uyumamıştım tam. İşte sadece baş kısmını söyleyebilirim. Hani baş kısmında sadece şu duvara çarptığımızı, tuğlaların üzerine çıktığımızı ve hani sol tekerin o şarampolün üstüne çıktığını hatırlıyorum. Bir sağa yattık zaten. Ben hani sağa devrildik diye düşündüm artık. Sağa devrildik diye düşündüm ama oradan şoför bir panikle hani kurtarmak için, çünkü önümüzde sol tarafta uçurum, sağ tarafta uçurum. Viyadük girişindeyiz. Hani sol taraftaki uçurumu gördü, bir panikle sağa kırdı herhalde şoför ki bu sefer de bu tarafa, sağ taraftaki uçuruma doğru yöneldik. Sağ taraftaki uçurumun da hani o bariyerlerin emniyet kısmını herhalde o tekerlekler alt kısmı aldılar ve o şekilde uçuruma uçmadan durduk ve çok şükür kurtulduk.
Peki nasıl başladı? Yani şoför uyudu mu?
Ya şoför yolda zaten bir kustu. Hani gelmeden önce bir şey yedi galiba. Ya kustuğu için, ya o kusmasına sebep olan şey
Yok daha
Şoförün rahatsızlığından dolayı.
rahatsızdı galiba ama işte tost yediğinden falan bahsediyordu. Hani tost dokunmuş olabilir vesaire ama onun dışında da
4 saat
Yani yolda daha girişte, Ataşehir'den çıkışta da dikkat dağınıklığı müthişti yani. Hani yanında bir tane adam olmasa biz daha Ataşehir çıkışında bile bir kaldırımın üstüne çıkıyorduk. Oğlum niye sağ tarafa kırıyorsun? Sol tarafta yolundan gitsene falan diye oradaki adam uyardı yani. Orada bile çıkıyorduk yani bir yerlere. Ya yolda zaten hani biz daha da herhalde güvendik yani. Kimin başına gelir ki çok sık otobüs kazası?
Otobüste kaç kişiydiniz?
Yani 30'a yakındı herhalde.
Daha gelmiyor daha Onur.
Kaçar lan Yavuz. Dur lan yap sağla.
Yavaş acele etme. Yavaş yavaş. Aldır.